Selamlar chat. Söyle bana neresi ya ya.
Sürpriz.
Sürpriz. Mehtuş sürprizi.
Hı hı. Meftuş baskını.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir akşam, evet. Yarı finale çıktık. Yarın maçımız. Saat 6'daymış bu arada. Ben 7 diye yazdım her yere ama 6 diye bilgi geldi. Saat 18.00'da yarın. Haberiniz olsun. Bugün yanımda Mehtuş var.
Hı hı.
Mehtuş yayınımın konuğu.
Bir tane daha konuk var.
Siz aynı mı giyindiniz? Benden gördü, mavi giyindim. Aha. Bu ne? Prenses.
Hı hı.
Prenses.
Prenseslik kalmadı, saçlarını kestiler.
Supreme. Görüyor musun? Supreme giyiniyor.
<laughs> Aşkım sen oyna, biz seni izleriz burada, otururuz. Hiçbir şey yapmayız sana.
Olmaz. Ama ben utanırım.
Gidelim mi biz?
Hayır.
Hı hı.
Dünkü heyecanı yarın da yaşayacağız bu arada. Evet, yarın da çok güzel maç olacak ya bence. Bakalım. Biz Oksijen'le bu arada First Strike'ta da oynamadık galiba. Onlar bayağı biz onlarla oynamadan elenmişti. O yüzden bayağıdır oynamıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet ya, tıraş iyi oldu. Tıraş olmam.
Değil mi?
Adama döndüm. Gençleştim ya. Çıtır oldum ha.
<laughs> Vallahi mavi giyince birbirimize benzedik ha.
Yengemizi üzmüyorsun değil mi? Yengemizi üzersen karşında bizi bulursun. Biz kim miyiz? BBL taraftarıyız.
<laughs> Kim o?
<laughs> Blue Lord diye biri. Üzüyor muyum seni?
Hı-hı.
Yorgunsun gibi abi. Ya evet, spora başladık biz. Kaç o? Bir hafta, dört kere oldu değil mi?
Senin 3, benim 4.
Aa, benim 4, senin 5.
İşte.
Aynen. O yüzden böyle bir ağrım var ya. Hatta belimin altı tutmuyor. Bayağı bacaklarım falan pert. Onun yorgunluğu var yani üzerimde. Git bir koltuk al artık mı? Koltuk var ya. Zio sağ olsun.
Evet, ben bizi konuklarını böyle oturtturuyorsun ya.
Hemen yapıyorum lan o koltuğu. Şu an yapıyorum o koltuğu.
Saçmalama. Aşkım.
Allah da beni kahretsin.
<laughs>
Zio sağ olsun yollamış ya.
Sen chatle konuş, muhabbet et. Aha. Hadi chatle muhabbet et sen. Ama bak sana koltuğu yapıyorum.
Hayır hayır hayır, sonra. Tamam, özür dilerim öyle dediğin için. Vazgeçtim, gel. Gel, biz zaten az duracağız.
Yenge de 15 kıyafet değiştirdi, yorulmuştur mu?
Reels'ımı izlemiş.
<laughs> Ya bu kadınların tripleri anlayamıyorum, ayıkamıyorum ya.
Niye ya? Neyini anlamıyorsun?
Hayatta değiştirmem bir Reels için 20 kıyafet hayatta değiştirmem.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bak, bir şey diyeceğim.
Ama kadının da olayı o bence.
Bir dakika. Bir daha bir dakika. Bir dakika. Kadın erkek ayrımı yapman çok saçma. Sen de işin için ben de mesela hayatta 10 saat açıp burada oyun oynamam mesela. Sen de onu yapıyorsun. Şimdi sen erkek kadın diye ayırayım mı ben yani?
Haklı. Özür dilerim.
Kadın bilmem. Sanki keyfimize yapıyoruz biz. Biz de çalışıyoruz, eve ekmek getiriyoruz.
Özür dilerim. Doğru dedi, ağır oldu. Evet. Sen de influencer'sın sonuçta yani.
Yani baktığın zaman.
Aynen öyle. İşini icra ediyor da.
Lütfen böyle kadın erkek ayrımına bu gibi konularda girmeyelim.
Asla ben hiçbir zaman öyle bir ayrımcılık yapmam. Çok özür dilerim. Hadsizce konuşmamdan dolayı hepinizden de ayrı özür dilerim arkadaşlar. Ekmek değil pastadır o. <laughs> Ekmek getiriyoruz. Alexandros 5. ayın kutlu olsun. Dragos 5 aydır. Josix 7 aydır. Lady'mize selamlar. Bugün yolda kalmış mı? Demiş.
Kalmadım ama sıkıntılıymış galiba.
Aşkım o zaten buji hatası biri.
Biri motor hatasıymış direkt.
İşte motorun buji.
Bütün takipçilerim yazdı. Sağ olsunlar.
Aynen biri.
Biri dedi ki abla dur orada ben geleyim dedi. <laughs> Düzeltmeye.
Yok sakın öyle bir şey yapma da.
Yok.
Çok bilmiş yapıyorlar çoğu çünkü.
Mm-mm. Ama sıkıntılıymış, vereceğiz arabayı servise. Arkadaşlar.
Evet, ısıtma bujileri. Ben de buji dedim de hayır dedi. Kendisi daha iyi biliyor.
Isıtma bujileri üstteki o göz göz olan.
Ben ne dedim?
Tamam. Ben de dedim ki onda sıkıntı yokmuş. Motor yanıyor ya, onda sıkıntı varmış.
Ya olur mu canım, ısıtma bujileri de önemli. Ne demek sıkıntı yok? Uzun yolda sıkıntı yani. Allah korusun. Fortazela ikinci ayın kutlu olsun. Neo the Savior 6 aydır. Cramed 7 aydır. Çok teşekkürler, çok sağ ol. Dizel araba evet. Şu turnuva formatını anlatabilir misin? Reykjavik'te misiniz? Kesin şu anda. Hayır abi, değiliz. Şimdi şöyle, orası biraz karışık. Birazdan gireceğim o konuya. Şimdi değil. Buji sıkıntı yapar bu arada. 2 defa yolda bıraktı beni demiş. Bak. Yok canım, ben bisiklet kullanıyorum. Ben nereden bileceğim?
Çok biliyorsan alsaydın arabamı götürseydin, bir aydır yanıyor.
Doğru. <laughs> Niye abim götürmedi mi?
Trip neresi şu an? Aşkım neden gerginsin sen bugün bu kadar?
Ben 2 gündür böyleyim ama dikkat ettin mi?
Evet, niye? Stres mi?
Dünkü futbolist maçından sonra ben çok bozuldum ya.
Ama bu stres seni yaşlandırır.
Zaten yaşlanmadık mı?
Yo, baksana mis gibiyiz. Çok şükür.
Ama işte dışta görünen o. İçim küf.
Niye sen böyle bir acındırmış?
Böyle bir dertliyim ya. Bugün bir efkar yayını mı yapsak chat?
Aa, ben geldim şurada 2 dakika eğleneyim diye gideceğim o zaman.
Hadi eğlenelim.
Bana oyun açın hadi.
Hadi gel sen oyun.
Neyine?
<laughs> Neyine girelim?
Neyine gireyim chat?
Kahve yapmasına.
Aa,
Filtre kahve istedim.
Pri dur bakayım.
Tamam mı? Kabul mü?
Tamam. Ama ben onu makineyi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? 5 kere öğrettim ya. Ya çok zor bir makine değil. Start stop'a basıyorsun, oradan seçiyorsun, tıklıyorsun ya.
Türk kahvesi.
Tamam, sen kazanırsan ben sana Türk kahvesi, ben kazanırsam filtre kahve yapacağım.
Tamam.
Biliyorsun ayrıca makineyi. Tamam. Best of 3.
Tamam.
3 olan kazanır.
Şu an mı yapılacak kahve?
Best of 5 pardon, 3 olan kazanır. Evet, şu an hemen. Hemen kalkacak gidecek yapmaya.
Tamam.
Tamam mı? Kabul mü? Ya öf be! Sadece makas yaptın, taş yaptın. Hani nerede şeyin? Neydi bunun adı? Kağıdın?
<laughs>
Ya öyle oyun mu oynanır abi? Sadece makas yaptı, taş yaptı ama.
Çok kolay maçtı bu arada. Tamam hadi gitme gitme.
Yok, gidiyorum.
Yok yok, ben kahve içmeyeceğim. Bak benim şeyim yok.
Zaten az önce içtin. Darth Vader 6 aydır, Rodnes 7 aydır, Jixit 7 aydır, Cico 8 aydır, Onur Recep 9 aydır. Çok teşekkürler, çok sağ olun, teşekkürler. Oyun bozanlık ben yapmıyorum, kendi istemeden.
Ama hakkım var. İstediğim an, istediğim noktada sana kahve yaptırabilirim.
Yani tam olarak istediğin nokta demeyelim de.
Tam istediğim saniyede kahve yaptırabilirim.
Aşkım ne fark ediyor? İstediğin nokta demeyelim de istediğin saniye mi diyelim? Ya tamam, ben oyundayım mesela, çok önemli bir round.
Evet.
Bana gelip şey mi diyeceksin, Türk kahvesi yap.
İstersem istediğim gibi. Bu biliyorsun asla bozulmaz bir oyun. Bozarsan ben de bozarım.
Doğru bu arada, biz bunu hiç bozmadık şimdiye kadar. Benim de ona yaptırmışlığım var çünkü. Leary Stanley 16 aydır. Bak bu çocuğun hoodiesini yolladık mı?
Ben sana dün dedim ki
Çocuk Liriştenli.
Hangi çocuk?
Çocuk benim chat artık sadece ne yazıyor biliyor musun?
Onun bak. Hey, hey dostum bir saniye.
Hoodie istiyorum diye.
Açıklama yapıyorum. Bu var. Bir de Converse sözüm var ya birinin kız arkadaşına.
Evet.
Converse'in siparişini Mugo'dan verdim. Daha dün. Bizim Mugo'ya gidip seninle Atan 2 gündür yazıyor. Onu almamız gerekiyor. Onu alınca hepsini toplu adam gelecek, onunla göndereceğiz ya kargoları. Onu bekliyoruz.
Tamam, bunu bu hafta içi alırız.
Bu hafta içi hallediyoruz.
Ama şeyi yollayalım hoodie'yi.
Ama tek kargocu gelecek, hepsini vereceğiz. Uğraşmayayım diye.
Sen bana ver, ben yollarım aşkım. Gerek yok yani, çocuk bak kaç aydır bekliyor o yüzden.
Benim sana vermeme gerek yok ki. Senin dolabından hoodie yollayacağım. Al kendin seç yolla. Evet.
Mabi Desidero 18. ayın kutlu olsun, çok teşekkürler, çok sağ ol. Eagle 7 aydır. Eyvallah cansın. Yenge yaysın biraz da. Ferit salar mısın abi? 5 senedir seni izliyorum. Biraz da yengenin oynayışı izleyelim.
Ne oynayacağım ki?
Ben okeyim. Oynamak isterse ben salarım.
Ben oyun açmıyorsunuz ki.
Açayım, ne istiyorsun oynamak?
Aç LoL atayım bir tane.
Gerçekten mi?
Bir şey diyeceğim.
Açarım.
Keşke Wild Rift yayını yapmadın ki hiç. Wild Rift'te esiyorum.
White Rift yok.
Yapmıyorsun.
Ama LoL açarım istersen.
Rezil olurum onda. Tuşları bilmiyorum.
Ama Wild Rift iyi oynuyor ha.
Ya arkadaşlar bir kere insan ne derdim öğreteyim.
Valorant oynasana. Sana Valorant açayım.
Gel heveslendin bir bak.
Gel sana Valorant öğreteyim.
No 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 no. Hiç kafam şu an kaldırmaz. Açın Monopoly falan oynayalım gidelim ben. Ha.
Hadi açıyorum. Bir el Monopoly at. Dur bakayım.
Monopoly mi? O gün oynadığınız oyun neydi?
Sincolar Discord'da var. <coughs> Selamünaleyküm.
Ver Sincocuğumu. Sincocuğum.
Efendim yenge?
Ne haber?
İyidir senden.
İyi benden de. Ne oynayacağız?
Ne oynamak istersin?
Seçeneklerim neler?
Hmm.
Say yaprak.
Ne sayayım?
Rauf burada mı?
Monopolimiz var. Rauf abim yok, uyumaya gitti.
Yok.
Oo.